Merhaba değerli kardeşlerim. Allah'ın izniyle Nur'a Yöneliş'in yeni bir bölümünde daha karşınızdayım. Allah'ı, İslam'ı, Kur'an ahlakını ahir zamanla anlattığımız programımızda bugün yine çok önemli bir konuya yer vermek istiyorum inşallah. Bildiğiniz gibi içinde bulunduğumuz ahir zamanda gelecek olan kutlu şahıslar ve bu dönemde yaşanacak olaylar yüzyıllardır heyecanla beklenmiştir. Bizler de aynı heyecanın içerisindeyiz elbette. Ancak son dönemde bazı kimselerce ahir zamana ilişkin alametlerin ve müjdelerin göz ardı edildiğini ve bu gerçeklerin insanlardan gizlenmeye veya unutturulmaya çalışıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bugün bu konu üzerinde durmak istiyorum inşallah. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde detaylı olarak bildirilen alametlere göre ahir zaman iki dönemden oluşur. Bu kutlu zamanın ilk dönemi bozulmaların, dejenerasyonun, felaketlerin, çatışmaların, savaşların, yoklukların yaşanacağı bir dönemdir. Ahir zamanın ikinci dönemi ise Hazreti İsa Aleyhisselam'ın tekrar yeryüzüne gelişi ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkışıyla birlikte yeryüzüne barışın, huzurun, özgürlüğün hakim olduğu, bolluğun ve bereketin yaşandığı, insanların her açıdan memnun oldukları güzelliklerle dolu bir dönem olacaktır inşallah. Hadis ve rivayetlerde ahir zamanın ne zaman ve ne şekilde başlayacağını ortaya koyan yüzlerce alamet haber verilmiştir. İçinde bulunduğumuz bu dönemde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin on dört yüz yıl önce haber verdiği alametlerin birbiri ardına gerçekleşmesi ahir zamanın ilk döneminin yaşanmaya başlandığını açık bir biçimde ortaya koymuştur. Bu alametlerin birbiri ardına gerçekleşmesiyle İslam alemi çok kutlu bir bekleyiş içine girmiştir. Hazreti İsa aleyhisselam yeryüzüne ikinci kez gelecek ve Hazreti Mehdi aleyhisselam ile birlikte Deccal'in fitnesini ortadan kaldırıp İslam ahlakını tüm dünya üzerinde hakim kılacaklardır inşallah. Ahir zaman alametlerine tanıklık eden her mümin Allah'ın izniyle Hazreti İsa aleyhisselamın ve Hazreti Mehdi aleyhisselamın gelişinin yakınlaştığını umut etmelidir.
Her bir alamet bize çok kutlu bir dönemde yaşadığımızın hatırlatıcısıdır. Asırlardır beklenen bu tarihi müjde Allah'ın izniyle gerçekleşmek üzeredir. Bu kutlu dönem sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde de açıkça vurgulanarak ahir zamanda yaşanan tüm iman sahiplerine müjdelenmiştir. Hazreti Mehdi benim ehli beytimden ve benim neslimdendir. O yeryüzünü adaletle dolduracaktır. Muhakkak ki o İsa aleyhisselam ile birlikte yola çıkarak Filistin arazisindeki Bab-ı Lut denilen mevkide Deccal'i yok etmesi için Hazreti İsa'ya yardım edecektir. Ancak tüm Müslümanların şevk içinde bekledikleri bu müjdeli olayları bazı kimseler aynı heyecanla beklemezler. Doğruluğu konusunda büyük İslam alimlerinin tümünün hemfikir olduğu ahir zaman hadislerine karşı kendilerince ilgisiz ve kayıtsız kalarak adeta Müslümanların bu konuyu unutmalarını isterler. Şüphesiz ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını kendi ahlakına benzettiği, pek çok üstün özelliğiyle övdüğü Hazreti Mehdi aleyhisselam gibi kutlu bir şahsı ve hayatı mucizelerle dolu bir peygamber olan Hazreti İsa aleyhisselamı bekliyor olmak ilgisiz kalınabilecek veya unutulabilecek bir durum değildir. Hazreti Mehdi aleyhisselamın gelişi bizzat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından müjdelenmiştir. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda tevatür olarak kabul edilen sahih yani doğruluğu kesinleşmiş olan pek çok sayıda hadisi vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde Hazreti Mehdi ile müjdelenin, o Kureyş'ten ve Ehli Beytimden bir kişidir sözleriyle bu konunun Müslümanlar için bir müjde olduğunu bildirmiştir. Ahir zamanda yaşıyor olmak ve tarihin en büyük fikri mücadelesine tanıklık etmek bu yüzyılda yaşayan sınırlı sayıda insana nasip olacak önemli bir nimettir. Bunun bilincine varan her samimi Müslüman, Allah'ın seçip görevlendirdiği Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi'ye uymak, onlara mücadelelerinde destekçi olmak isteyecektir. Samimi iman edenler için İslam ahlakının tüm dünyaya hakim olması dünyadaki en büyük mutluluk kaynağı olacaktır. Bugünkü programımızın amacı da ahir zamanın unutulmaması gereken bu önemli olaylarını ve müjdelerini bir kez daha herkese hatırlatmak inşallah.
Ahir zamanda unutturulmaya çalışılan önemli konulardan biri Deccal'in çıkışı ve yeryüzünde organize edeceği dinsizlik fitnesidir. En doğrusunu Allah bilir inşallah. Deccal'in içinde bulunduğumuz yıllarda faaliyetlerine başlamış olduğunu hadislerden biliyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'in fitnesinin büyüklüğüne şimdi okuyacağım hadisiyle dikkat çekerek tüm Müslümanları bu konudaki tehlikeye karşı uyarmıştır. Allah Hazreti Adem'i yaratmış olduğu günden bu yana Deccal'in fitnesinden daha büyük bir fitne olmamıştır. Gerçekten de günümüzde deccaliyetin etkisi dünya halkları üzerinde tüm gücüyle hissedilmektedir. Pek çok ülkede Müslümanların maruz kaldıkları zorluk, sıkıntı ve eziyetler her geçen gün artmaktadır. Açıktır ki bugünün dünyasında yaşanan her türlü zulmün, adaletsizliğin ve kargaşanın altında dinsizliğin toplumlar üzerinde meydana getirdiği büyük tahribatı yatmaktadır. Yeryüzünde dinsizliğin yayılması için mücadele edenlerin kendilerine en büyük dayanak olarak kullandıkları evrim teorisi ve Darwinizm düşüncesinin ortadan kaldırılması işte bu nedenle son derece önemlidir. Öte yandan şu andan tüm dünyada ileri boyutta bir ahlaki dejenerasyonun var olduğu herkes tarafından kabul edilen bir gerçek olmasına rağmen bu bozulmanın altında yatan sebeplerin bazı çevrelerce hiç gündeme getirilmeyip örtbas edilmeye çalışılması da deccaliyetin yaygın etkisi açısından dikkat çekicidir. Oysa ki herkes bir şekilde zararı dokunan bu ahlaki bozulmanın tedavi edilmesi ancak ve ancak sorunun kaynağındaki deccaliyet etkisinin deşifre edilip üzerine gidilmesiyle mümkün olabilir. Dünyada meydana gelen gelişmeler bizlere Deccal'in faaliyetlerinin başlamış olduğunu göstermektedir. Bu durum elbette en doğrusunu Allah bilir Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışının oldukça yaklaşmış olduğuna da işaret etmektedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışı ile ilgili hadislerin bir tesbihteki boncuklar gibi ard arda gerçekleşmesi tüm alametlerin bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksenlerden itibaren sırayla ortaya çıkmaları içinde bulunduğumuz dönemin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yeryüzünde bulunuş yılları olduğunu göstermektedir. İçinde bulunduğumuz bu dönemde ortaya çıkan bazı alametlerden Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışının oldukça yaklaştığını anlıyoruz inşallah.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gerçekleşeceğini haber verdiği alametlerin, mesela Afganistan'ın işgali, İran-Irak Savaşı, Fırat'ın suyunun kesilmesi, Ramazan'da ay ve güneş tutulmaları, Halley ve Lunin kuyruklu yıldızları, Kabe baskını ve Kabe'de kan akıtılması, Irak'ın işgali, dünyanın her yerini karışıklık ve kargaşanın kaplaması, yaygın katliamların meydana gelmesi, kadınlar ve çocukların dahi katledildiği fitnelerin, savaşların yaşanması, depremlerin sayısındaki artış, doğal afetlerin çoğalması ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun yaklaştığını haber veren daha birçok alametin peş peşe aynı dönem içerisinde gerçekleşiyor olması, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin herkese anlatılması ve duyurulması gereken çok büyük bir mucizesidir inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın geliş tarihi olarak açıkça Hicri bin dört yüz yani miladi olarak bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen yıllarını vermiş ve bu kutlu şahsın önderliğini müjdelemiştir. Bu hadislerden birinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söylemiştir. İnsanlar bin dört yüz senesinde Hazreti Mehdi'nin yanında toplanacaklardır. Bu haber iman edenlerin şevk ve heyecanını artıran çok büyük bir müjdedir. Peygamber Efendimizin hadisleriyle beraber İslam alimleri de yaşadıkları dönemlerden günümüze kadar ulaşmış el yazması eserleriyle o zamandan bugüne bu büyük müjdenin şevk ve heyecanını taşımışlar, İnananlar için bu konunun canlı tutulmasına ve takibine vesile olmuşlardır. Hicri on üçüncü asrın müceddidi Büyük İslam alimi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, Müslümanlar için müjdeli olan ahir zamanın alametlerini ve önemli şahıslarını sayfalarca ve çok detaylı olarak açıklamıştır. Daha önceki bölümlerimizde de çok detaylı olarak ele aldığımız gibi Üstadımız Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi ve İslam ahlakını tüm dünyaya hakim kılması konusunda bütün Müslümanlara yol gösterici nitelikte önemli açıklamalarda bulunmuştur.
Bediüzzaman Hazretleri Kur'an ve hadislerin doğrultusunda Mektubat isimli eserinde ahir zaman alametlerinin şiddetlendiği dönemde Allah'ın insanların kurtuluşuna vesile olması için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan nurani bir şahıs olan Hazreti Mehdi aleyhisselam'ı göndereceğini belirtmiş ve bu kutlu zatı geçmiş dönemlerdeki mücedditlerden ayıran özellikleri şöyle anlatmıştır. Ahir zamanın en büyük fesadı zamanında elbette en büyük bir müçtehit, yani ihtiyaç oluştuğunda ayetlerden hüküm çıkaran büyük İslam alemi, hem en büyük bir müceddit, yani her yüzyıl başında dini hakikatleri devrin ihtiyaçlarına göre ders vermek üzere gönderilen büyük İslam alimi, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, yani doğru yolu gösteren kişi, hem Kutb-ı Azam, yani Müslümanların kendisine bağlandıkları büyük evliyalardan zamanın en büyük mürşidi olarak bir Zat-ı Nuraniye'yi gönderecek ve o zat da Ehli Beyt-i Nebevi'den, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri Bediüzzaman Hazretlerinin ve diğer tüm alimlerinin içinde bulunduğumuz döneme ışık tutan değerli izahları hiçbir şekilde göz ardı edilip yok sayılamaz. Mehdiyet hakkında öğrenilecek her yeni bilgi tüm Müslüman kardeşlerimin heyecanını arttırmaya vesile olacaktır elbette. Ancak kimi çevreler Mehdiyet konusundan aleni şekilde bahsedilmesini her nedense istemezler. Bu konunun üstünü kapatarak insanlar tarafından unutulması için kendilerince bu müjdeyi engellemeye çalışırlar. Elbette Allah bu çabalarını geçersiz kılacağını bizlere müjdelemiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Oysa kafirler istemese de Allah kendi nurunu tamamlamaktan başkasını istemiyor. Müşrikler istemese de. O dini, İslam'ı bütün dinlere üstün kılmak için elçisini hidayetle ve hak dinle gönderen O'dur. Dikkat edilecek olursa son dönemde yazılı ve görsel basında İslam Birliği'nden sıkça bahsedilmektedir. Çeşitli ülkelerin başbakan ve bakanları, politikacılar, köşe yazarları, televizyon program yapımcıları, çeşitli dergiler, kanaat önderleri bu konudaki özlemlerini dile getiriyorlar. Bununla birlikte bu birliğin sağlanabilmesi için bazı somut adımların da atılıyor olması son derece sevindirici bir gelişmedir. İslam birliğine giden yol sebepler dahilinde ilerlemektedir. Ancak burada asıl önemli olan bu konunun bir ahir zaman müjdesi olması ve bu konuya bu gözle bakılması gereğidir.
Allah'ın izniyle bu birlik Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın vesilesiyle kurulacaktır. Bu görev onun kaderinde başarıyla tamamlanmıştır. Ancak bu bilgi bizleri gevşekliğe sürüklememelidir. Tam tersine Müslümanlara düşen sorumluluk bu konuyu sürekli gündemde ve canlı tutmak, gelişmeleri takip edip tüm Müslümanları bu konuda bilgilendirmek ve müjdelemektir inşallah. Ahir zamanın bir başka müjdeli konusu olan Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ikinci kez yeryüzüne gelişi ise aynı şekilde kimi çevrelerce örtbas edilerek unutturulmaya çalışılıyor. Oysa ki Hazreti İsa'nın yeryüzüne ikinci kez gelişi mucizesi Kur'an'da da haber verilmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde iman edenlerin müjdelenmiş bir gerçektir. Peygamberimiz bir hadisinde şöyle söylemektedir. Hayatım elinde olan Allah'a yemin ederim ki Meryem oğlu İsa aleyhisselamın adil bir hakim olarak sizin içinize inmesi muhakkak yakındır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde bildirildiği gibi Allah'ın Nisa suresi yüz elli sekizinci ayetinde bundan yaklaşık iki bin yıl önce kendi katına yükselttiğini haber verdiği Hazreti İsa aleyhisselam ahir zamanda yeryüzüne tekrar gelecek Hazreti Mehdi aleyhisselam ile birlikte dünya üzerinde barışın ve huzurun sağlanmasına Allah'ın izniyle vesile olacaktır. Üstelik son dönemlerde yaşanan birçok olay ve gelişme bu değerli peygamberin gelişinin iyice yaklaştığını da bizlere gösteriyor inşallah. Tüm İslam aleminin beklediği böylesine büyük ve müjdeli olaylara karşı ilgisiz ve kayıtsız kalanlar ya da bu güzel müjdeleri unutturmaya çalışanlar ileride Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Allah'ın izniyle gelişleriyle birlikte büyük bir utanç ve pişmanlık yaşayacaklardır. İçinde bulunduğumuz bu kıymetli dönemi çok iyi değerlendirmeliyiz. Hazreti İsa Aleyhisselam geldiğinde mahcup olunacak her türlü tavır ve ahlaktan sakınmalıyız.
En sakınılması gereken ve belki de kişiyi en çok utandıracak tavırlardan biri de hiç şüphesiz bu konuyu müjdelemek yerine bu gerçeği örtbas edip unutturmaya çalışan bir hal sergilemektir. Dolayısıyla samimi iman edenlerin Allah'ın bu kutlu elçisinin binlerce yıl sonra yeniden yeryüzüne gelecek olmasının ne kadar olağanüstü bir olay olduğunu sürekli gündemde tutmaları, bazı kimselerde ortaya çıkabilecek gevşeklik ve şeksizliğin engellenmesi açısından önemli olacaktır inşallah. Adalete, huzura, düzene ve güzel ahlaka özlem duyanların beklentisi içinde oldukları kurtuluş Allah'ın izniyle çok yakındır. Yaşanan pek çok gelişme bu kurtuluşun yaklaştığının birer alametidir. Bu alametlere tanıklık eden her insan Allah'ın izniyle Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişinin yaklaştığını umut etmelidir. Her bir alamet bize çok kutlu bir dönemde yaşadığımızın hatırlatıcısıdır. Asırlardır beklenen bu tarihi müjde Allah'ın izniyle gerçekleşmek üzeredir. Hiç kuşkusuz ki İslam dinini aslına döndürecek, insanların imanına vesile olacak, Müslümanlar arasında büyük bir birlik sağlayacak, böylesine kutlu bir dönemde yaşıyor olmak, Müslümanlar için çok büyük bir nimettir. Değerli kardeşlerim, programımızı Allah'ın bizlere bu kutlu dönemi haber verdiği ayetiyle bitirmek istiyorum. Allah kendi yolunda geçireceğimiz hayırlı ve sağlıklı bir hafta nasip etsin inşallah. Allah'ın sevgisi, rızası, rahmeti bizlerle olsun. Hoşçakalın. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Allah içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak, kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Onlar yalnızca bana ibadet ederler ve bana hiçbir şeye ortak koşmazlar. Kim bundan sonra inkar ederse işte onlar fasıktırlar.